Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle e, ne sizinle e, yarın üç tane Happy Wheels videosu gelecek. Bugün Happy Wheels çekmeyeceğim. Yani iki tane Happy Wheels çekecektim. Bugün Happy Wheels çekmeyeceğim için yani, e, kırmadım. Yarın e, üç tane Happy Wheels gelecek. Onun duyurusunu yapacaktım sadece. E, bu video kısa olabilir. E, tam şuraya tıklayarak da şaka şaka. Bu videonun alt, e, bu videodan çıkıp e, benim tabii benim şeyimi bulduktan sonra ne diyorlar? Benim kanalımı bulduktan sonra e, işte bu videoyu izlerseniz onun altında e, Combat üç, e, Combat üç yazısı çıkacak. İşte böyle e, birinci bölüm. İşte ona like atarsanız video gelecek. E, bir de onu izlemeyi unutmayın. Bu önceki hani bölümlerde önceki videoyu şu tam şuraya tıklayarak da önceki videoya gidebilirsiniz diyorlar ya. Ben de onun gibi yapıyorum ama burada burada bir şey çıkmayacak onun için. E, çünkü ben şey, tabletten çekiyorum yani tabletten yapamam şunu onu. İşte e, bu kadar yani. E, işte benim kanalımı bulup bunu izliyorsanız onun altında bir tane video olacak. Bunu tabi bundan çıktıktan sonra tabletten de alta indirip e, alta indirip görebilirsiniz. E, bilgisayardan izleyenler ise e, video biti, e, videoyu izledikten sonra tabi e, çıkıp altta görebilirsiniz. Hani şeye bakabilirsiniz. Combat üç diye çıkan şeyi. Onun e, önerisi var. E, linki yok da. Çünkü ben link koyamıyorum. Linkini koyamıyorum. Şey yapabiliyorum. Yazabilirim. Onu yazdım. O oyunu işte e, ona göre oynayabilirsiniz o oyunu. Süper ha. Hani oynayın. Bu iki tane duyuruydu sanki. <laughs> Bir tane yapacaktım ama iki tane oldu sanki. Neyse, e, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız e, Combat üç e, bir tane like bile. Sadece bir like e, ta e, Combat üç e, videosu gelecek. E, F P S oyunu. E, hem de offline. Ay, online e, şifresiz yani küçükler de oynayabilir. İstediği kadar oynayabilir. Ben şimdi hem de bilgisayarda oynayacağım. Videosunu çekmeyeceğim. Neyse bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız bir tane like atarsanız Combat üç videosu gelecek. Bir de like atmayı unutmayın. Like. <laughs> Neyse, Ghost Gamer gibi olmak istemiyorum. Neyse bu kadar. Bye bye.